Çözümü üç basamaklı durma nokta sistemi. Bu sistem profesyonel ve tecrübeli oyuncuların uyguladığı en başta gelen bir sistemdir. Bu sistemde kendinize üç durma noktası belirliyorsunuz. Durma noktası bir, seans durma noktası. Slotun başına oturmadan evvel o seansta ne kadar kaybetmeyi göze aldığınızı, yani ne kadar zarar ederseniz üzülmeyeceğinizi belirliyorsunuz. Diyelim ki seans durma noktası olarak iki bin liraya karar verdiniz. Bu iki bin lirayı kaybettiğiniz an slotlardan kalkıyorsunuz. Sevgili dostlar, dikkatinizi çekerim. Bu durma noktası sadece o slot için değil, o seansın tamamı için geçerlidir. Yani siz bu toplam iki bin lira ile tek bir slotta da oynayabilirsiniz, on ayrı slotta da. Ama toplam iki bin lira kayıpta duracak, slotun başından kalkacak ve kazinodan çıkacaksınız. Bakın seans ile neyi kastettim biraz daha açayım. Mesela düşündünüz ve dediniz ki ben bugün kazinoya toplamda üç defa gireceğim. İşte seans dediğim budur. Yani bu iki bin lirayı ne kadar sürede kaybettiğiniz bir önemi yok. İsterseniz on dakikada kaybedin. Pazarlık yok, bir el daha deneyeyim yok. O seans bitti. İkinci durma noktası ise günlük durma noktanızdır. Siz o günün toplamı için bir durma noktası belirliyorsunuz. Az evvel seans başına iki bin lira örneğini vermiştim ya. Eğer o gün toplamda iki defa kazinoya girecekseniz demek ki günlük limitiniz ne oldu? dört bin lira oldu. Bakın diyelim bu limitlerden herhangi birini doldurdunuz. Casinonun başka bir bölümüne veya başka bir makineye gitmiyorsunuz. Bitti. Casinonun kapısından dışarı çıkıyorsunuz. Üçüncü durma noktası duygusal bir durma noktası. Yani sizin ruhsal durumunuzla ilgili bir durma noktası. Mesela kendinizin sinirli, yorgun, üzgün, eğlenmiyor, zevk almıyor, kızgın bulduğunuzda veya kaybettiklerinizi geri kazanma eğiliminde olduğunuzda durun. Yani o seans veya günlük limitinizi doldurmayı beklemeyin. Durun, çünkü bu haldeyken alacağınız kararlar daima pahalı kararlar olacaktır. Bakın kazinolar kazançların çoğunu kaybeden oyunculardan değil, durmayan, duramayan oyunculardan elde ederler. Lütfen bunu bir düşünün. Oyuncuların en büyük kayıpları şanssız olduklarından çok disiplinsiz hareket etmelerinden kaynaklanır. Bir de lütfen şunu unutmayın. Bu durma noktalarını konuştuk ya, bunları daha kolay gerçekleştirebilmeniz için yanınıza da lütfen ekstra para, kredi kartı falan almayın, taşımayın. Bunlar yanınızda olmadığında bu durma kaidelerinize daha çok uyabileceğinizden emin olabilirsiniz. Bunun bir de hissettiklerinizle ilgisi var sevgili dostlar. Hani belirlediğiniz miktarı kaybettiğinizde kalkıp gidiyorsunuz ya, buna sevinin. Çünkü bu pes etmek değil, siz kazandınız. Bunu böyle düşünün. Çünkü belirlediğiniz limitlerde kalktığınız zaman o kazinoda oynayan oyuncuların yüzde doksan beşinin beceremediği bir şeyi siz becermişsiniz demektir.